Dün akşam YouTube'da Ali Eyüboğlu'nun, e, Ali abinin e, çok eski bir dostumdur kendisi Ali Eyüboğlu. E, bir YouTube kanalı var biliyorsunuz. E, Magazin Noteri. Tam da yakışıyor yani noterlik <laughs> Ali abiye son noktayı koymak. E, Magazin Noteri'nde Gökçe Kırgız'la ilgili Gökçe Kırgız'la ilgili bir haber vardı. E, yani bilmediğimiz, e, duymadığımız şeyleri duyuyoruz. E, gerçek, gerçek Gökçe Kırgız çıktı ve konuştu. Başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Sevgili Gökçe Kırgız'ın başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. E, magazin noteri Ali Eyüboğlu, Gökçe Kırgız yazın ve izleyin, gerçekten güler misiniz, ağlar mısınız?
Sonunda bitti galiba, görüyorum. İçimde can çekişlerini duyuyorum. Sözlerin çok acıtıyor, ölüyorum. Keşke baştan söyleseydin, gidiyorum. Nasılsa koymaz sana biliyorum. Sonunda bitti galiba, görüyorum. İçimde can çekişlerini duyuyorum. Sözlerin nasılsa
Evet, dün akşam magazin noterinde Gökçe Kırgız'ı dehşetle izledim sevgili Kral. Hem bu şarkı çalınmış, yani kendi yaptığı sözlerini, müziğini kendisinin yaptığı bu şarkı çalınmış, hem ismi çalınmış. Ya olacak şey mi? İnanılmaz.
yalanmış demek her şeyin, bilemedim. Sana gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte, vazgeçilmez misin aman o zaman.
Ah ah, keşke bu haksızlıklara uğradığın dönemde haberimiz olsaydı sevgili Gökçe Kırgız.
Vazgeçilmez
O zaman arkanda dağ gibi dururduk.
sana ne ki
Ne yazık ki haberimiz olmadı. Dün akşam Bülent Seyhan, MÜYAP Başkanı, Seyhan Müziğin patronu, benim canım abim aradı.
biz
Olayı anlattı, neler yaşandığını anlattı.
anlıyorsan zaman
Sonrasında magazin noterinde şaşkınlıkla izledim olup biteni.
silerim o tarafı aşk bu da
Sevgili Gökçe Kırgız'ın yanındayız, arkasındayız. Haklı davasının.
sana ne ki ağlıyorsam, deli gibi istiyorsam.
Evet. Sesimiz geliyor mu? Evet. Tekrar hoş geldin. Ben bu Gezegen Mehmet'in e, bu